Bu dersimizde Otomotiv Gövde Kaynak Atölyesi dersinin konularından olan saç malzemelerden imalat modülünün kutu yapma teknikleri konusunu işleyeceğiz. Saç malzemelerin teknolojik gelişmeler sonucu bütün alanlarda kullanımı yaygınlaşmıştır. Araç gövdesi, beyaz eşya, makine, ambalaj imalatı gibi birçok sektörde kullanılmaktadır. Günlük hayatta her zaman bu imalatlar ile karşılaşmak mümkündür. Evden çıkarken açılan çelik kapıdan, merdivenlerden inerken tutulan metal trabzanlara, içilen kutu meşrubatın ambalajından mutfakta kullanılan buzdolabına kadar her yerde saç imalatlar ile karşılaşılmaktadır. Birçok sanayi sektöründe farklı şekil ve formlarda farklı özelliklere sahip saç malzemeler imalat sürecinde kullanılır. Gövde kaynak ve onarım atölyelerinde saç malzemelerden çok farklı imalatlar yapılıp kullanılmaktadır. Kenetli birleştirmeler. Kenetli birleştirme işleminde kenet ne demektir? Kenet, saç gereçlerin ek yerlerinin birleştirilmesinde kullanılan yöntemlerden biridir. Kenetli birleştirme yapılacak iş parçası nasıl olmalıdır? İnce iş parçaları kenetli olarak birleştirilebilir. Kenetli birleştirme işlemini kısaca açıklayınız. Kenet işleminin kavranabilmesi için öncelikle katlama olayının tanımlanması gerekmektedir. Çünkü katlama kenetli birleştirmenin ilk aşamasıdır. Saç malzemenin kenarları 180 derece bükülüp birbiri üzerine bindirilirse malzeme katlanmış olur. Kenetlemede kullanılan katlama işleminde katlanan iş parçaları arasında malzeme kalınlığı kadar boşluk bırakılır. Böylece açık katlama işlemi yapılır. Bir iş parçasının iki ucunu bu şekilde katlayıp kenarların birbirine sımsıkı geçmesi sağlanırsa kenetli birleştirme yapılmış olur. Şekilde bükme ve kenet işlemleri görülmektedir. Kenet çeşitleri nelerdir? Kenet çeşitleri görselde de görüldüğü gibi tek kenet, çift kenet ve özel kenet olarak adlandırılır. Tek düz kenet. Kenetli olarak birleştirilecek kenarlardan biri katlanmış, diğeri ise sadece bükülmüş durumda birbirinin içine geçirilmesiyle oluşturulmuş kenet biçimidir. Sızdırmazlığın önem taşımadığı yerlerde kullanılan tek kenet yeterli görülmez ise çift kenet yapılabilir. Çift düz kenet. Tek düz kenetin yetersiz kaldığı durumlarda kenetlenmiş parça kenarlarının bir kez daha kıvrılması sonucunda çift kenet gerçekleştirilmiş olur. Yeniden kıvrılma sonucunda kenet kısmı çoğu kez fazla yuvarlak bir yüzey biçimi alır. Bu yuvarlaklık sıkıştırılarak kaldırılabilir. İşlem basamaklarında dikkatli olunursa sızdırmaz bir birleştirme yapılır. Özel kenetler.
Kenet, iki kenarın birleştirilmesi için yapılan bir işlem basamağıdır. Çoğu zaman çinko, galvanizli saç, çelik ve alaşımlarından yapılmış yuvarlak ya da dört köşe kesitli boru dirsekleri, havalandırma kanallarının dirsekleri kenetli olarak birleştirilebilir. Bu gibi durumlarda kenet kullanılırsa bunlara özel kenet adı verilir. Kenet işlemlerinin genellikle makinelerde yapılmasının sebebi nedir? Kenet yapmada kullanılan makineler sıkma ve eğme bükme işlemini aynı anda yapabildikleri için elde yapılan kenetten daha iyi sonuç verirler. Düzgün bir kenet yapmanın ilk aşaması olan bükme işlemi ne oranda başarılı olursa elde edilecek kenet de o oranda randımanlı olur. Bu nedenle kenet işlemleri aksi bir durum olmadığı sürece kenet makinelerinde yapılmalıdır. Kenet makineleri yalın olarak caka diye adlandırılan makineler ile aynıdır. Bu nedenle makinede kenet yapma, cakada bükme işlemlerinin benzeridir. Makine ile kenet yapma işlemini kısaca açıklayınız. Kenet yapılacak iş parçası öncelikle markalanır. Elde kenet ile kenet makinesinde yapılan kenet arasında eğme bükme kuvvetleri dışında işlem basamakları yönünden çok büyük bir fark yoktur. Markalama çizgileri doğrultusunda kenet makinesinin sıkıştırma çeneleri arasına yerleştirilen iş parçası, üst sıkma çenesi ucunda bulunan bükme kavis yarıçapının olanakları ve makinenin bükme sınırları çerçevesinde bükülür. Makinenin üst sıkıştırma çenesinin yararı bu işlemde açığa çıkar. Üst sıkıştırma çenesi iş parçasının keskin kenar oluşacak şekilde bükülmesine uygun bir yapıda değildir. Bu nedenle de parça ne oranda bükülürse bükülsün tam bir katlama oluşamaz. Şekilde caka ile bükme ve kenet işlemleri görülmektedir. Tek kenet işleminin yapılışını kısaca açıklayınız. Tek kenet işleminde iş parçası 90 dereceden fazla bükülerek arasına kenet yapılacak diğer iş parçasının kenarı yerleştirilir ve sıkma çeneleri aracılığıyla sıkılır. Bu işlem dışarıda da gerçekleştirilebilir. Düz bir tezgah üzerinde birbirine geçirilen iş parçaları hafifçe tokmak ya da çekiç ile yaklaşık 180 derece olacak şekilde bükülür. Sonra da sıkı geçme için gerekli olan işlem kenet makinesinde yapılır. Kenet makineleri nelerdir? Saçların bükülmesinde kullanılan bütün makineler kenet makinesi olarak adlandırılır. Bu açıdan bükme işlemini gerçekleştirilebilecek nitelikte olan presler ve caka olarak da adlandırılan kenet makinesi bu grup içerisinde düşünülmelidir. Özellikle apkant presler, uygun bükme çeneleriyle büyük boylara sahip kenet işleri için kullanılabilen preslerdir. Kenet birleştirmelerinde kullanılan bir diğer makine ise preslerdir. Bunların içerisinde en çok kullanılan uygun kalıplar yapıldığı takdirde eksantrik preslerdir.
Eksantrik pres tezgahlarının çalışması nasıldır? Eksantrik pres tezgahlarında hareket bir mil üzerine monte edilmiş dişli ve eksantrik yardımıyla sağlanır. Pres adını bu eksantrikten alır. Dişliler bir yağ karteri içerisine yerleştirilmiştir. Eksantrik dişli ve vurucu başlık beraber hareket eder. Pres gövdesi üst başlığı içerisine yataklandırılmış olan eksantrikli dişli kalıplama sırasında bağlantı millerini de desteklemiş olur. Ancak hareketli kurs boyunun sınırlı olması nedeniyle büyük kurslar için krank mili pres tezgahları tercih edilir. Buradaki görselde eksantrik pres tezgahı görülmektedir. Kenetli birleştirmelerde aksaklık olmaması için ne tür saçlar kullanılmalıdır? Galvanizli saç, DKP saç, alüminyum ve bakır türü malzemelerin ince kesitli olanları kenetli birleştirildiğinde diğer birleştirme türlerinde ortaya çıkan aksaklıklar meydana gelmez. Kaportada kenetli birleştirmelerin en çok kullanıldığı yerler nerelerdir? Kaportanın tümünde kenetli birleştirmeye rastlamak mümkündür. En çok kullanılan yerler kıvrılarak kenetli birleştirme yapılan motor kaputu ve kapı saçlarıdır. Ana iskelet kısmın üzerine panel saç kıvrılır ve kenet birleştirme yapılır. Kenet kısımlarını korozyondan korumak için ne yapılır? Kenet kısmının birleşim kenarlarına mastik adı verilen esnek ve örtücü malzemeler uygulanarak kenarlarda korozyon koruması sağlanmış olur. Buradaki görselde kapı sacı panelinin kapı gövdesine kenet ile birleştirilmesi görülmektedir. Kenetli birleştirme resimlerinin saç üzerine aktarımı. Kenetli birleştirme resimlerinin saç üzerine aktarımına markalama denir. İş parçası üzerine markalama yapmak teknik resim çizmeye benzer. Lakin yapılan çizim işlemi kağıda değil metal yüzeylere uygulanır. Bu yönüyle her işlem ve her markalama aletinin kullanımındaki işlem basamakları farklılık göstermektedir. Markalamada çizgilerin belirgin hale getirilmesi çizecek ve pergelle yapılmaktadır. Teknik resimlerin saç üzerine aktarımında çizecek kullanımı işlem basamakları nelerdir? Çizecek kullanımında ilk olarak cetvel ya da gönye iş parçası üzerine yerleştirilir ve bastırılarak markalanmış çizgiye hizalanır. Çizecek üç parmakla aşırı sıkılmadan tutulur. Çizecek çekme yönünde eğik tutularak ve cetvele dayalı olarak çizgi çizilir. Çizecekle iterek çizim işlemi yapılmamalıdır. Bu uç kısmın erken körelmesine neden olur. Cetvelin kenarına çizeceğin yalnız ucu temas etmelidir. Çizim sırasında çizecek ucu parça yüzeyinden çizgi boyunca kaldırılmamalıdır.
Çizeceğin ucu parça yüzeyinde hafif bir baskı ile çizgi oluşturmalı ve parça ne kadar yumuşak ise baskı o derece hafif olmalıdır. Çizgi devamlı ve düzgün bir şekilde çok hızlı olmamak kaydıyla çekilmelidir. Kenetli birleştirme resimlerinin saç üzerine aktarımında pergel kullanımı işlem basamakları nelerdir? İlk olarak dairenin merkezi belirlenir ve noktalanır. Pergel açıklığı bölüntülü cetvel üzerinde ayarlanır. Tam ayarlama ayaklardan birine hafifçe vurulmak suretiyle yapılır. Bazı pergellerde ayarlama ve sabitleme için hassas mekanizmalar mevcuttur. Pergel tepesinden tutulur. Bir ayağının ucu nokta içine yerleştirilir ve pergel çizilecek yüzey üzerinde çizim doğrultusunda eğilir. Çizim yaparken pergel tepesinden tutulur ve tepe parmaklar arasında döndürülerek daire çizimi için gereken şekilde pergelin ayaklarının pozisyonu değiştirilir. Dairenin merkezi ile daire aynı düzlem içerisinde ise istenilen yarıçap olduğu gibi iş parçasına aktarılabilir. Çizilecek dairenin merkezi iş parçası dışında ise pergelin ayağını yerleştirmek üzere iş parçası önüne uygun bir takoz konulur. Pergel çizim yönünde mutlaka eğik tutulmalıdır. Düzgün bir çizgi elde edebilmek için düzgün hareket ettirilir. Çizimin devamı süresince mümkün olduğu kadar pergelin eğiklik açısı korunmalıdır. Bu eğim tepesinden tutulmuş pergelin hareketini kolaylaştırır. Pergelin tepesi aynı zamanda pergelin simetrik ekseni etrafında dairesel bir hareket yapar. Pergelde kuvvetli basınç iç ayak üzerine yapılır. İç ayak daire merkezine yerleştirilen ayaktır. Çizim sırasında pergelin merkez noktasından kaymaması gerekir. Dış ayak üzerindeki basınç çizgi çizmeye yetecek oranda olmalıdır. Dış ayak üzerindeki basınç iş parçasının sertliğine bağlıdır. Markalama işlemleri sırasında genel olarak dikkat edilecek hususlar nelerdir? Markalanacak iş parçasının ölçü ve açılarının tamlığı kontrol edilir. İş parçası üzerinde markalamanın gerçekleştirileceği ana yüzey belirlenir. Ana yüzeyden itibaren bütün ölçüler kontrol edilir. Markalama yapılacak yüzeye markalama çizgilerinin görünmesi için özel markalama boyası sürülebilir. Markalama boyası hızlı kuruyan, yağ ve su gibi maddelere karşı dayanıklı özel bir boyadır. Yüzey parlak olsa dahi kolay silinmez. Markalama boyası sürülecek yüzey kirden ve pastan arındırılmış olmalıdır.
Boya özel fırçası ile sürülmeli, sürerken deriye ve göze temas etmemesine özen gösterilmelidir. Çizgilerin kesişme noktaları nokta ile belirginleştirilir. Bütün çizgiler bir defada çizilmelidir. Tekrar yapılan çizme işlemlerinde çizgi kalınlaşır veya çizgide sapmalar meydana gelir. Markalama işlemi tamamlandıktan sonra tüm markalama yüzeyleri resme göre kontrol edilir. Şimdi de konumuzla alakalı uygulama işlemine geçelim. Uygulamamızın adı kutu yapımıdır. Buradaki amacımız saç malzemeden kenet birleştirme ile kutu yapılmasıdır. İşlem sırasında kullanacak olduğumuz araç ve gereçlerimiz şunlardır. Kişisel koruyucu donanımlar, 1 mm kalınlığındaki DKP uygulama saç parçası, punta kaynak makinesi, kenet makinesi, kollu makas, saç makası, markalama aletleri, tel fırça, örs ve çekiştir. İşlem basamaklarımız şöyledir. İlk olarak iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak gerekli olan kişisel koruyucu donanımları kullanınız. Şekillerde gösterilen çizimleri uygun ölçülerdeki saç malzeme üzerine aktarınız. Parçaları çizimdeki dış ölçü çizgilerinden kollu makas ile kesiniz. Hassas ve köşe kesme işlemlerini saç makası ile yapınız. Kestiğiniz uygulama parçası üzerinde mekanik temizleme işlemlerini yapınız. Kutu üst parçasında büküm çizgileri üzerinden kıvırma işlemini yapınız. Kutu formuna gelecek şekilde kıvırınız. Kenardaki 15 mm ölçüsündeki kısım punta kaynak işlemi için bırakılan paydır. Bu kısmı kutu içine gelecek şekilde hizalayınız. Kenar kısmın üzerindeki noktalardan punta kaynağını yapınız. Alt taban parçasındaki büküm çizgilerini kıvırınız. Kutu alt parçasının ilk kıvırma işleminden sonra üst parçayı şekildeki gibi alt parçanın içine yerleştirerek kıvırma işlemini gerçekleştiriniz. Kenet işlemini örs üzerinde çekişleyerek yapınız. İş bitiminde kullanılan alet ve donanımı temiz, düzenli ve güvenli bir şekilde yerlerine bırakınız. Kutu yapımı uygulamamız bittikten sonra yaptığımız işlemleri iş sağlığı ve güvenliği kurallarına uyulması, imalat resminin saç parçaya aktarılması, uygulama parçalarının ölçüsünde kesilmesi ve temizlenmesi, uygulama parçalarının kıvrılması, Kutu üst parçasında punta kaynak işleminin yapılması, kutu alt ve üst parçalarının doğru şekilde montaj edilmesi, kenet birleştirme işleminin yapılması, uygulama sonunda atıkların ayrıştırılarak uygun atık kutusuna atılması, uygulama sonrasında çalışma ortamlarının, kullanılan alet ve donanımının temiz ve düzenli bir şekilde yerine bırakılması yönlerinden gerekli değerlendirme işlemlerini gerçekleştireceğiz. Kenetli birleştirmeler ile kutu yapma teknikleri konusunu anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.